Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısında Anomaly Agent oynuyorum. Ee, yeni bir seriye başlayalım dedim. Kısa bir seri. Böyle küçük küçük çaplı oyunları da denemek istiyorum. O yüzden böyle bir seriye başlıyorum. E, tahminimce dört beş bölüm, belki maksimum yedi bölüm falan sürer diye düşünüyorum. Daha önce bir, e, bir beş on dakika falan denemiştim. Nasıl bir oyun olduğunu anlamak için. Şimdi başlayalım diyorum. Normalden başlayalım. Hadi açık olsun. Tavsiye edilen buymuş. Böyle tavsiye ettilerse böyle başlayalım. Gravity anomaliyi durdur diyor. Hedefe ulaşabildim mi? Hayır diyelim. Bu arada kolla oynuyorum ve kolda hissediliyor kontrolcüde. Ee, mesela titremelerle falan hissediyorsun gayet ne olduğunu. Hmm, X'e basmam gerekiyormuş. Ben de diyorum niye gidemiyorum? Tabi tabi diyelim. Bu en dandiksiz çar bu. E, dandiksiz mi? En dandik çar. Kaçınmayı öğretti. Bu kaçınma R bir. Şu an zaten öğretici. Hemen öğreticiyi yapalım. Pardon. Devam edebiliriz. Birleş. Ha bir de bunlar böyle aynı karakterdekiler birleşebiliyor. Yukarıda da cam barımız var. Bazen kaçınamıyorsun tabii. Evet. Anomali yüzünden portal sapıtıyor. Sen koridorun sonuna git. Gidelim. Sadece geçiyordum diyelim. Birleşmesinler. Bunlar birleşirse çok güçlü olur.
Bu arada etrafla etkileşimde olmak da güzel. Abi öğretici de ölmeyelim ya. Hı? Az kalsın ölüyorduk. Bu ne? Evet. Yani biliyorum diyelim. Terbiyesiz olmayalım. Daha demin öğrendik zaten. Ya bunları dövsek mi? Böyle çevreselden şey yapalım. Halledelim. Çok güzel bir teknoloji bu arada bu. Yani çok keyifle çalışıyor. Yani R bire basıyorsunuz direkt gidiyor yani. Çok keyifli bir oyun. İleride bunları muhtemelen kullanacağız. Tembel seçkin avcı. Bu herhalde mini boss gibi bir şey. Güzel. Ne verdi bize? Bakalım. Combo kaçınması. Neymiş? Bir. Abi niye olmuyor ya? Yumruk. Yumruk kaçınma. Yumruk. Yumruk kaçınma. Yumruk kaçınma. Yumruk. Şimdi yumruk kaçınma. Yumruk kaçınma. Niye olmuyor abi? Kafayı
Yiyeceğim ya ben burada.
kaçınma, yumruk, kaçınma, yumruk. Yani oldu herhalde. Her bölüm geçtiğimizde de canımız sıfırlanıyor sanırım. O da güzel. Hmm.
Bunlar ileride gerçekten tehlikeli olacak arkadaşlar bu arada. Hı. Keyifli oyun gerçekten. Ne oluyor acaba? Dayı öldü. Aa, ilk, bu da ilk boss'umuz. Bence çok güçlü bir boss değil. Sadece şunu yaptığı zaman kaçmamız gerekiyor. Abi kaçamıyoruz ama. Ya yok artık. Dümenden vurdu adam bana. Canımız çok az ya. Dikkatli olmamız lazım. Güzel. İlk wave'ini geçtik gibi bir şey oldu şimdi. Yer çekimini değiştiriyor. Alttaki elektriğe bakacağız. Önemli olan o bizim için şu anda. Elektrik gitti. Hemen zıplıyoruz, vuruyoruz. Evet, ikinci wave'ini de geçtik. Seriyi severseniz arkadaşlar ilerleyen zamanlarda bunun e, gizli ajan modu tarzı bir modu vardı. O modunu da yaparız. Ama desteğiniz önemli tabii benim için. Umarım seriye destek verirsiniz. Bunu kesin yedik. Evet, maalesef yedik.
Çok az kaldı hadi. Çok dengesiz de bir çar ya. Ucunda. Evet, öldürdük mü? Hayır, az bir şey kaldı. Evet, öldürdük. Çok iyi. Ne veriyor yeni yetenek olarak? Anomali gücü. Evet, bilmiyoruz. Hadi bakalım. Bu kim ya? Sen kimsin? Zaman. Ha? Ha, bir şey demeyelim. Tanımıyoruz şimdi. Kim olduğunu bilmediğimiz için. Çok bir şey demek istemedim. <laughs> Bir anda bir de konfetiler düşüyor ya. Terfi partisi yapmadan göndermeyi seni. Tamam. Bu da sana özel hediyemiz. Ne bir? Çanta verdi. Teşekkür ederim diyelim. Hmm. Anladım. Arkamdaki hediye paketleri. <laughs> Pardon diyelim bari ya, üzülmesin. <laughs> Ühü yazmışlar ya. Evet. Asıl hediye para değil, paralarla ne yapacağım? Ya bu oyunda şöyle bir şey var. Yukarıda gördüğünüz gibi sağ üstte. Ee, gülümseme ve üzgün surat. Yani mutlu surat ve üzgün surat işaretleri var. Onlarla da şöyle aşağıdan bir şeyler edinebiliyorsun. Mesela edindiğin pozitif duygularla bir sağlık paketi alalım. Maksimum sağlığımızı arttırmak için güzel bir şey. Bu da şef. Şefimiz biraz gergin maalesef. Ama yine de ben onu dinlemeyeceğim. Şuradan bir tane de kart vizit süresini kısaltalım. Paramız yok başka. Hadi gidelim. Evet şef. Şu halimi görüyor musun? <laughs> Kıyafetin yakışmış diyelim.
Özür dilerim şef diyelim de bari mutlu olsun. Ama çok ağzı bozuk bir şef ya, bu ne ayıp yani. Teşekkür ederim diyelim. Ee, görev kartımı. Buna görev kartımızı teslim edelim. Biz ajan yetmişiz bu arada. Görev sonucu başarılı. Sağ ol diyelim. Hazırım diyelim. Ajan yetmiş. <laughs> Ana şubeye geçeceğim diyelim. Şimdi iyi olsun aramız. Onu biliyordum. Abi bilmiyorum bunu. Hayır ya, E yetmiş yediymiş. Zaman. Tehlike seviyesi yüksek. iki, üç, dört. Oyun başındaki boss dışında dört tane de boss'umuz var. Aslında her bölümde bir boss yaparsak beş bölümde biter gibi. Portala koş hadi. Hadi koşalım. Şuradan da iki tane ener... Aa, beş tane istiyor abi, çokmuş. Al, para içinde mutsuz edeceğiz insanları. Hiç gerek yok. İnsanları mutsuz etmeye gerek yok. Anomali tehditlerini bul. Evet. Tamam. Sarışının yerini bulmuşuz. Bu da boss ve güçlü bir boss bence. Beni çok uğraştırıyordu. Ya bu boss'a gelmedim aslında da. Hani gerçi geldim. Ne anlatıyorum ki ben?
Hocayı bu akşam bir meczup olarak görüyorum. Hocaya yakıştıramadım.
Evet gidelim. Bir de bu küçük kız var. Neyin nesi bilmiyorum. Kayboldum, buranın neresi? Anne annemi istiyorum. Görevlileri bul. En son nerede gördün annen diyelim, mutlu olsun. Annem aşağıda, düğmeye yetişemem. Gel beraber inelim hadi. Ben seni korurum küçük kız. Abi bir de bunlar var ya.
At bakayım. Tak. Bir daha hop. Bir daha hop. N A I. Zıplayabiliyor muyuz? Hop. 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 Kolaydı. Hı. Ne diyorsun? Amca, annem nerede amca? Hayır, annemi bul lütfen. Ben anneni bulup getireceğim di- diyelim. E o zaman gel hadi. Ha. Bu şeyi hatırladım. Kapıyı açmak için kullanıyoruz. Güzel. Yani cana ihtiyacımız var mı bilemedim. Tak. Abi uzaktan da sıkıyorum. Oğlum saçmalığa bak. Çantayı kullanamıyorsun. Hayır ya. İlk defa öldük. Saçmalığa bak. Bir tane de fazladan sıktık yanlışlıkla. Kapılardan nasıl geçtin diyelim. Ben çok küçüğüm amca. Bu kızda bir iş var. Ama ne bilmiyorum. Ama öğrenmek istiyorum açıkçası. Hızlı soru dört kere altı. Ee, sen kimsin diyelim. yirmi dört. Matematiğimiz var Allah'a şükür. Abi şaka mı bu ya? At lan.
Sinir oldum ya. Sürekli saldırıyor salak gibi de. Bazen kontroller zor olabiliyor arkadaşlar. Neymiş? Havada savuşturma. Pardon. Hayır. Ne oldu? Yüksek, çok korkuyorum. Yukarı çıkamam. Tamam, sen burada kal. Biz bulalım gelelim. İnşallah. Of, çok iyi açmadım mı? Güzel. Bir miktarda altın aldık. Anomali gücü yer çekimi. Yeni çantan anomali güçlerini ortaya çıkardı. B bire basılı tut. Basılı tut. Dur. Oha, çok iyiymiş. Zıpla. Hop. Gönder. Hop. Biraz canımızı şey yapalım. Yeteneklere bakmak için hmm, orta tuşa basın diyor. Yakın dövüş hızımız artmış. Tamam. Hadi bakalım. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen. Devam. Bu lavuk kim ya? Beni meşgul etme, kadına da düzgün davran diyor. Kim bu abla? Çevresel şeyleri kullandırması da çok güzel ya. Ya bu çerez, çerezden hasar bile yemeyiz. Hop, beni gör, beni gör. Hop. Güzel. Lan dur. Lan yeter lan. Silahım yokmuş. Gel. Lan ben yedim hasarı. Hayır. Hasar da biz yedik ya.
Sen nasıl annemi bulacağız hadi. Sonucu bul. Bu ne lan? Harbi. Çok iyi komboladık ya. Bu çocuk ne diyormuş? Yüksek çıkamıyorum, burada kalacağım. Kal, zaten alıştık senin şey yapmana. Üf, çok iyi vurduk be. Eyvallah. Alıştık ya kontrollere. Buradan paramızı alalım. Aa, sağlık verdi. Güzel, o da olur. E, canımız fulldü zaten. Neyse tamam, devam. Evet. Ne bu? Mini boss gibi bir şey bunlar. Harika, bunlar da birleşiyor. Gitmem gerekiyor. Oğlum bunlara şey yapamıyoruz da. Ne yapacağız? Oha, yakından da vuruyor. Ne yapacağım ben bunu? Fake atıyor bir de lavuk. Evet, böyle silah vurarak öndekini öldürmeye çalışalım. Aa. Abi basıyorum ya. Kafayı yiyeceğim ya. Hop. Şu bir. Güzel. Gel. At. Hop. At. Hop. Hop. Abi basıyorum ya.
Girdik artık. Ertem.
Çok iyi be. Ayıptır söylemesi, bir yerlerimi sıktım geçeceğim diye ya. Engellere dikkat et. Evet. Zıpla. Altından geç. Zıpla. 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 Ha, bu kadar mıydı ya? Ben de bir şey zannettim. Hop. Geminin içine girdik. Burada bunun olması iyi de elimizde yok ki ya. Para yok. Hadi amca gidelim. Trene nasıl bindin? Ee, çocuk annem bu mu diyelim? Hayır amca. İlerideler diyor. Ne oldu diyelim. Tamam. Bakalım. Ya bundan mı korkuyorsun sen? Ha, iyi olmadı. Hop. Çok güzel. Tık. Temiz. Combo iki yaptık. Oha, bunlar da vuruyor. Sen nasıl vuruyorsun lan? Vurmuyordun normalde. Güzel. Ha, zıplıyor muyuz? Tamam. Ne geldi? Yine mi sen diyelim? Zamanı <laughs> zamanı deyip gitti. Adamı ters dövüyoruz arkadaşlar. Evet. Öldük galiba. Öldürürüz. Abi her tarafta adam var. Nasıl savuşturacaksın onu? At bakalım. Hop. Lan yeter lan. Birleşme. Lavuklara bak ya. Onu alamıyorsun. üç mermi alamıyormuş. Tamam.
Bu galiba ilk boss'umuz. Yani ilk boss'umuz derken ikinci boss'umuz. <laughs> Bu babam bu değil değil mi diyelim. Kız cüce. Babası dev gibi değil mi? E yeter da. Vuruyorum vuruyorum ölmüyorsun ya. Tak tak tak. İkisini de savuşturduğuma yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Gidelim. At bakalım. Hop. Hop onu da aldık. Ucu ucuna geçtik ya. Ucu ucuna. Evet arkadaşlar burada duralım. Ee, bir dahaki bölüm buradan devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.